Yukarıdaki şekilde ABEF bir kareymiş. Kare. O halde bu kenar, bu kenara, bu kenara ve EB'de ne olacaktır? Hepsi üçü birbirine eşit olacaktır. Ve ayrıca şu da 90 derecedir. ABCD de paralel kenarmış. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paraleldir. Yani bu doğru bu doğruya paralel olduğundan, yani DG AB'ye paraleldir. Bu durumda şurası da 90 derece diyebiliriz. Çünkü bu da 90'dı. Bu üç doğru birbirine paralel. Şimdi AF'ye 12 birim demiş. O halde burası da 12 olur. Buradan DGD 12 olarak söylenebilir. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Şimdi buradan yola çıkarak bize paralel kenarın alanını soruyor. ABCD'nin alanını soruyor. O halde yüksekliğini bulmamız lazım. Bir de şunu vermiş. Biz EG'ye N dersek, EG'ye N dersek GB'de 2N olacaktır. 2N olacaktır. Şimdi ABEF kareydi. Buradan BE'nin uzunluğu eşittir 3N'dir. O da 12'ye eşitti. Buradan N eşittir 4 olarak bulunur. Demek ki EG 4, GB de 8 olur. O halde 8 A, B, C, D paralel kenarının yüksekliğidir. Tabanı da 12 idi. Yani şurası da 12 olacaktır. Şöyle boydan boya 12. O halde paralel kenarın alanı alan A, B, C, D taban çarpı yüksekliktir. Yani 12 çarpı 8'den cevap 96 olarak hesaplanmış olur. Doğru cevap Bursa'dır.